Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yepyeni bir pusulmadenci.shop platformunu tanıtacağım arkadaşlar. Sözde arkadaşlar bu platform madencilik yani kazım yaptığını söylüyor. Güzel de getirileri var. Sitede yeni açılmış. Ben de biraz yatırım yapacağım sizlerle beraber. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi buraya ülke kodu ve cep telefonu numaranızı yazıyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Burada bir doğrulama kodu isteyecek sizden. Bunu gönder dedikten sonra arkadaşlar size bir kod gelecek telefonunuza. Bu da benim davetiye kodum. Buradan kaydolduktan sonra arkadaşlar sizi şöyle bir siteye yönlendirecek. Hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi şimdi böyle bir siteye yönlendirdi. Bu sitede arkadaşlar şu şekilde takım kısmı var. 3 seviyeden oluşuyor. Arkadaşlar bu Türk yapımı herhalde. Bir de her davet ettiğiniz üye için 10 veya 2 TL gibi bir ödül veriyor. Şimdi size şöyle kısaca göstereyim. Burada arkadaşlar makineler var. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Bu makineler arkadaşlar kazım yapıyor. Ben şu cihaz 3 tipinden aldım arkadaşlar. Cihaz 2 tipi, cihaz 1 tipi var. Cihaz 3 tipi. Burada gördüğünüz üzere getirileri daha yüksek. Yani 360 gün boyunca paranız içeride kalacak. Günlük 307 TL verecek diyor. Yani bu da 10, 12, 13 gün sonra paranızı çıkarttığınız anlamına geliyor arkadaşlar. Onun için bana bu daha mantıklı geldi. Zaten ne kadar geleceğini bilmiyoruz sitenin. Şimdi arkadaşlar ben buradan 4000'lik olanı almıştım. Şurada göstereyim sizlere hemen. Buradan arkadaşlar ekipman geliri gördüğünüz üzere 4000 TL'lik bir makine aldım. Henüz yeni aldım arkadaşlar. Sizlerle beraber bir 150 TL'lik öyle göstermek için yatırım yapacağım arkadaşlar. Kolay zaten. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu 4000 arkadaşlar günlük bana ne kadar verecekmiş? Şöyle bakalım. 4000 arkadaşlar günlük 307 TL bana verecek. Yani para verecek. Şurada arkadaşlar nakit ödülü var. Nakit kodu diyor. Şifre değiştirme kısmı var.
Buradan arkadaşlar para çekme kısmı var. Buradan para tutarını yazıyorsunuz. Mesela bankanızı eklediniz. Direkt çekiyorsunuz. Bunu da yarın göstereceğim. Şu an yeni olduğu için. Ben burada bilgilerimi kaydettim. Banka hesabını şu şekilde. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bir mail ve isim giriyorsunuz. İsmi doğru girdiğinizden emin olun. Para yatırma ve çekme kısmı var. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber 150 TL'lik bir yatırım yapacağım. Hemen yatırım kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabıma şimdi yatırım yapacağım. Yeniden şarj et diyorum. 150'yi seçtim arkadaşlar. Burada numarayı istiyor. Sıfırsız şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani başına sıfır koymadan numaranızı yazıyorsunuz. Onayla diyorum. Burada benim ismim ve banka hesabım çıktı. Ödemeye git diyorum arkadaşlar. Şu anda işlenen siparişiniz var diyor. Yani ben 5 dakika önce deneme yapmıştım. Buradan arkadaşlar alıcı IBAN'ı kopyaladım. Buradan banka hesabına girdim. Yapıştır dedim, devam dedim arkadaşlar. Buradan seçtim. 150 TL yolluyorum arkadaşlar. Yollarken açıklamaya şunu kesinlikle eklemeyi unutmayın. Sipariş numarası var arkadaşlar. Aşağıda kopyalandı yazıyor. Şurası arkadaşlar. Bunu kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Onayla diyorum arkadaşlar. Şu an gönderim işlemi başarıyla tamamlandı. Ödemeyi yaptım diyorum. Asıl ödeme yapan kişinin IBAN'ını giriniz diyor. Şimdi buradan hangi IBAN'dan yaptıysak ona geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar kontrol ediliyor dedi. Kontrol edildikten sonra aynen gördüğünüz üzere başarılı dedi. Hemen. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan girelim. Burada arkadaşlar siteye girerken şu şekilde sonun arkadaşlar slash, bazen çünkü benim tarayıcımla da ilgili olabilir. Slash kare slash koyuyoruz. Direkt ana sayfaya gönderiyor bizi. Şu an gelmedi.
Zaten ben açıklamaya koyduğum linkten girersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 500 TL şu an hesabımızda var. Yeniden şarj etme diyorum. Hesap diyorum. Burada 150 TL yatırdığım gözüküyor. Ben zaten önceden yüklemiştim. Şöyle bir 150 TL'lik makine aldım. Bir gün sonra kazançları vermeye başlıyor arkadaşlar. Ben şimdi içindeki 500 TL'lik bakiyemi çekeceğim arkadaşlar. 500 dedim. Burada IBAN'ım yazıyor benim. Buradan teyit etmek dedim. Bazen basmıyor. Bir kere yenileyelim. Para çekme işlemi başarılı. Lütfen bankanın bir şey yazdı orada. Tam göremedim. Para çekme diyorum. Hesap diyorum. Banka işleme diyor. Geldiğinde arkadaşlar videoyu tekrardan devam ettireceğim. Sizlere beraber göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çektiğim andan bir 5 dakika sonra fast ile gerçekleşti. %12'lik bir kesim yapıyor arkadaşlar. 500 çekmiştim. 440 geldi. Bu şekilde arkadaşlar, düz hesap zaten size söylemiştim. Şöyle para çekmeye basalım. Hesap başarılı işlem, gördüğünüz üzere sipariş numarası da yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar kazançlar sağlayabilirsiniz. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Site yeni olduğu için arkadaşlar ben biraz daha fazla yatırım yapacağım. Bu size kalmış bir şey. Korkmayacağınız miktarlarla yatırım yapın yapıyorsanız. Bunun hakkında ilerleyen günlerde daha da çok video gelecek arkadaşlar. İsterseniz de yatırımsız şekilde kazanabilirsiniz. Çünkü her davet ettiğiniz kişiden 20 TL gibi bir orada görevler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Burada paylaşma kısmında arkadaşlar gördüğünüz üzere bir kişi davet et, 40 TL bonus gibi. Burada arkadaşlar bayağı bir kazanç kısmı var. Kaydolup siz de videonun altına bırakacağım. Zaten kaydolduktan sonra inceleyebilirsiniz. Sitenin arayüzü kolay ve güzel. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.